Kaldır. Getir. Hadi. Çek. Ver onu. Şu tarafa. Hadi. Ver ver. Bunları. Haydi kaldır. Tamam.
Bu yaptığımız ne kadar doğru Hurşit?
Siz yaşayacaksınız ki İsfendiyar mülkünün umutları yaşayacak beyim.
Askerlerle konuştun değil mi? Yola çıktığımızı kimse bilmeyecek.
Ağızlarını açmazlar. Tedbir amaçlı birkaç askerden gayrısını yanımıza almayız.
Gidelim o vakit. Bunlar kim Hurşit?
Gelen Osmanlı donanması beyim.
Donanmaya haber salın. Bütün kadırgalar cenk düzenine geçsin.
Müsaade etmezler beyim.
Müsaade isteyen kim? Bizim donanmamız Osmanlı donanmasından kavidir. Yarıp geçeriz evelallah.
Donanmamız saldırırsa top atışları başlar. Ordumuz buraya yığılır. Cümle mülkünüz kaçtığınızı anlar ki bu felaketiniz olur.
Bana maraza söyleme Hurşit. Ne yapacağız onu de.
Talihinizde yazanı yurdunuzu savunacaksınız.